Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk Dili ve Edebiyatı Deneme kırk altının çözümlerini yapacağız. Bu denememiz Soru Kalesi Yayınları'nın güzel bir denemesi. Farklı bir formatı, farklı bir havası var. Umarım sizler için istifadeli olur. Ne kadar çok farklı yapıda soru görürseniz o kadar güzel olur. Her birerlerinizin beğenisi, bakış açısı farklı bir ortalama çıkacak. Sonuçta ortaya arkadaşlar bu ortalama belli bir standarda göstermiş olacak soru kalitesi olarak. Her türlü soruyu görmemiz bizim açımızdan iyidir. Arkadaşlar kısa bir bilgilendirme yapayım. Dostlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Yeni sezon için birkaç tane planım var. Yenilikler ve tavsiyeleri de açığız. Hediye kitap çekilişleri yapacağım yeni dönemde. Kendi yazmış olduğum Paragraf Soru Bankası, T Y T Türkçe Soru Bankası, T Y T Türkçe Denemeleri Kitabı, A Y T Edebiyat Denemeleri kitabım var. Dört tane şu an itibariyle. Bunlarla ilgili çekilişler yapacağım. E, Dostlarınıza tavsiye edebilirsiniz yeni dönem için. Ayrıca farklı bir şey yapacağız. Zoom programı üzerinden birebir özel ders çekilişleri yapacağım. E, İlerleyen zamanda onların da bilgisini vereceğim arkadaşlar. E, Bu sene yapamadık belki ama önümüzdeki sene için yapacağız kısmet olursa. Evet, e, ilk sorumuza başlıyoruz değerli arkadaşlar. E, Ayraç içinde verilen anlamlı uyuşmama sorusu. Bakalım, e, iklimin dokusu, doku özellik demek. Net ve saydamsa, yani açıksa, anlaşılırsa, şeffafsa evet olabilir. Kalıcı ve yüksek sanat olma özelliği, kalıcı, asırları aşan e, ve kaliteli <clears throat> olabilir. E, ne diyor? Bir iklim içinde oluşa gelen, meydana gelen, bu da olabilir. Burada bir problem var. İki tane dört yazmışlar. Bunu silelim biz arkadaşlar. O beş. Velhasıl, hasıl, hasılattan aklınıza gelsin. Sonuç olarak demek. Ama burada açıkçası demiş. E, bu uygun değil. Cevabımız Edirne olacak. İkinci sorumuz. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede deniz ticaretinin gelişim sürecinden bahsedilmiş diyor. Bakalım, deniz ticareti ilerleyen teknolojiye paralel olarak hızlı bir gelişme kaydetmektedir. Yani evet bir değişim var ama süreç var mı? Bir dursun bu arkadaşlar. Süreç var mı? Ona bakalım. İkide deniz taşımacılığı diğer sektörlerle karşılaştırılmıştır. Bununla birlikte deniz taşımacılığı diğer taşımacılık yöntemlerinden daha güvenli, karşılaştırma var, direkt eleyebildik.
Üçte deniz taşımacılığının neden olduğu olumsuz durumlar diyor. E, kirletilmesine sebep olmaktadır diyor. Bu da var. E, dörtte deniz taşımacılığının ön plana çıkmasındaki gerekçeler. Neden, niçinler yani. Neden, niçin sorusunu sorduğunuzda gerekçeyi görürsünüz. E, bakalım. Bir seferde büyük miktarlara yüklerin taşınabilmesi, taşıma maliyetinin diğer taşıma türlerine göre ucuz olması, çevreyi daha az kirletmesi, bunlar birer gerekçedir arkadaşlar. Türkiye'nin deniz kirliliği ile ilgili açıklama yapılmış mıdır? beşte bakalım. E, coğrafik ve jeopolitik konumu nedeniyle deniz trafiğinin yaşandığı Türkiye'de ne oluyor? E, atıklar vesaire meydana geliyor. O zaman arkadaşlar şurada e, A seçeneğinde bir e, gelişme kaydedilmiş ama o süreç anlatılmamış. Çok tehlikeli bir durum. Direkt e, yani belki kabul edebilirsiniz ama <clears throat> diğerleriyle kıyasladığımızda cevap biraz daha olgunlaşmış oluyor. İki Adana. Üçüncü sorumuz. Bahattin Karakoç'un bu şiirinden kendisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Yani Bahattin Karakoç normalde Türk Edebiyatı'nın çok önemli bir şairi. Benim kişisel kanaatim, yani sağlıklı bir yere müfredat mantığıyla oturtamadılar Bahattin Karakoç'u. Ee, Türk Edebiyatı'nın ne deniyor? Ee, beyaz saçlı kartalı ve ak, ak kartalı. Öyle bir yakıştırması vardı. Ee, kıymeti tam bilinemedi. Rahmetli oldu kendisi birkaç yıl önce. Ee, ne diyor? İşte hepimiz bir aradayız. Dede, baba, torun. Ninem ulu bir çınar ağacı, ulu bir ceviz ağacı gibi kurulmuş. Dedemse bir yerli kaya görkemli mekanına oturmuş. Gazi Osman Paşa ile birlikte sonuna kadar savaşmış. Plevne'de adına gel çağrısı çıktığında hangi cepheye gitmemiş ki dedem? Şimdi ninesini anlattı, dedesini anlattı. Ninem eli açık cömert bir kadınmış. Kimin neye ne kadar ihtiyacı var? Önce tek tek arar sorar. Sonra da buğdaymış, üzümmüş, pekmezmiş, balmış. Karanlık bastı mı komşuya dalarmış. Çok tatlı bir e, Anadolu duygusallığı, romantizmi, yardımlaşması var. Hangisine ulaşılabilir? Sanat hayatının oluşumu onun çevresiyle bir arada uyum içinde yaşamış olmasıyla bağlantılı. E, tam çıkacak bir şey değil arkadaşlar bu. Bir geçelim bunu. Aile bireylerini çok iyi tanımış ve onların özelliklerini şiirine taşıma alışkanlığını oluşturmuş. Gerçekten de e, çok iyi taşımış. Bu özelliği tanımış, aynı zamanda şiirine de taşıyor. B şıkkının olma ihtimali çok yüksek. Büyüdüğü aile ortamı kültürel değerleri, gelenekleri, milli ve manevi değerleri öğrenme anlamında bir okul olmuştur. Aile ortamının bir okul olması. E, bu da var ama şiirine taşıması arkadaşlar daha baskın. Biz B şıkkı diyoruz cevabımıza. Daha baskın bir şekilde duruyor orada.
Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki cümlelerin hangisinden söz konusu eserin titiz bir çalışmanın ürünü olduğu çıkarılabilir? Titiz bir çalışma. Bakalım. Ee, Kitabevi Yayıncılık tarafından yayınlanan Baş Yastıkta Göz Yolda adlı eser kendini anlatma sevdasında olan Sivas'ı anlamak isteyenler için iyi bir kaynak. Titizlik yok. doksanlı yılların başında tamamlanan bu eserin ancak on yıl sonra okuyucuyla buluşma imkanı bulması üzücü. Titizlik yok. Fakat eser belgeye dayanmayan, hiçbir tarihi bilgiye yer vermemesi belgeye dayanıyor. Önceki çalışmalardan notlar barındırması yönüyle önem kazanıyor. Yani titizlik söz konusu, ciddi bir araştırma. dört Ceyhan doğru cevap. Beşinci sorumuz, hangisi numaralanmış bu dörtlüklerin ortak özelliklerinden biri değildir? <coughs> Evet. Ahenk unsuru on birli, görsel öğe, nazım şeklinin koşma olması tam kafiye. Ee, arkadaşlar saydığımızda iki, dört, altı, sekiz, on, on birli mi? Diğerini kontrol edelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Yani on birli olması koşma nazım şekliyle yazıldığını gösterir. Evet, on birli. Tam kafiye var mı? Ona bakalım. Hiç, kerpiç, iç. Evet, içler tam kafiye. Tam kafiyemiz var. İki sesler benzediği için e, hani kerpiç iç arasında tunç diyebilirsin ama o önemli değil. Sonuçta iki ses benzerliği tam kafiye. Altta bakalım. E, yedim ben, redif var. Evet. Ağlar, dağlar. Şimdi pardon. Merhem ağlar yarama, meltem ağlar yarama. Merhem, meltem, emler tam kafiye arkadaşlar. Onları da alabiliriz. Yani tam kafiyenin kullanılmasında bir ortaklık söz konusu. Evet. Onu da çizdik. on birliği de çizmiş olmamız lazım. Ahenk unsurları kafiyeye, redife yer vermesiydi. O da var. Görsellik ortak mı? Birinde görsellik var. Birinci metinde, diğerinde görsellik yok arkadaşlar. Biraz daha e, duygusal duyular, e, duygular var. E, Dolayısıyla beş Ceyhan doğru cevap olacak. Altıncı sorumuz, hangisi bu dörtlüğün halk şiirine ait olduğunun kesin kanıtlarından biri olamaz? Evet, biraz farklı bir soru. Güzel, beğendim soruyu. Şimdi nazım biriminin dörtlük olması, hece ölçüsü, yarım kafiye, zamanın kötülüğünden yakınılması, duru ve anlaşılır bir dilin olması. Bıktım usandım da acı dillerden, gamlar ile dolu uzun yıllardan duru ve anlaşılır bir dil var arkadaşlar. Bu olabilir. Buna bir divan şiiri diyemezsiniz. Zamanın kötülüğünden yakınmak. Şimdi Divan şiirinde de zamandan şikayet var, ya da hicivler var, eleştiriler var, devirden şikayet, padişahtan belki ya da sadrazamdan şikayet söz konusu. Nefi'nin hikayesi zaten başına bela. E, zamanın kötülüğünden yakınılmak, halk edebiyatıyla mesela divan edebiyatının birbirine ayrışması olamaz. İkisinde de bir ortak taraf var. Evet, hece ölçüsüyle söylenmiş olması halk şiirini genel bağlamda, genel bağlamda söylüyorum, ayır, ayırır. Nazım biriminin dörtlük olması, yani genel anlamda söylüyorum, ayırabilir. Çünkü halk edebiyatı dörtlüklerle yazılıyor. Çok nadir işte halk şairlerinden, belki tekke tasavvuf şairlerinden mesnevi deneyenler var. Ama e, dize sonlarına yarım kafiye kullanılması, e, divan şiirinde genellikle tam zengin kafiye tercih ediliyor. Halk edebiyatında yarım kafiye tercih ediliyor. Ama zamanın kötülüğünden yakınmak sadece halk şiirine ait bir özellik değildir. Divan şiirinde de hicviyeler vardır. Bu yüzden Denizli daha mantıklı arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Hangisinde edebi sanatla verilen örnek birbirine uyuşmamaktadır? Teşbih benzetmeydi. Şiir bir cennet bahçesi. Şiiri cennet bahçesine benzetmiş. Tamam. Tezat. Baharı gör beklerken ömrüm kış oldu. Bahar ve kış. Bu da bir tezat. Cinas yazılışları aynı, anlamlar farklıydı. Kısmetindir gezdiren yer yer seni. Arşa çıksan akıbet yer. Burada fiil arkadaşlar. Burada da yer yer. Diyar diyar anlamında cinas da var. Telmih bilinen bir olayın hatırlatılmasıydı. Eyüp peygamber sabrını hatırlatıyor. O da var. Tecahülü arif bilip de bilmemez, bilmemezlikten gelme. Burada benzetme var. Bilmemezlikten gelme yok. yedi Edirne doğru cevap. Sekizinci sorumuz. Karagöz Hacivat oyunundan alınan Perde Gazeli metnin hangi bölümünde geçmektedir? Şimdi fasıl asıl bölümdü. Muhabere diyalog bölümüydü karşılıklı. Döşeme e, masaldaydı. Bitiş son bölümdü. Mukaddime giriş bölümüydü arkadaşlar. Şimdi mukaddimede e, Hacivat perdeyi açarken e, bir semayı e, söyler. E, giriş kısmında olur genelde bu. Hatta sayabiliriz de iki, dört, altı, sekiz. E, burada bir şey var mı? iki, dört, altı, sekiz. sekizli semai ile giriş yapılır. O zaman mukaddime bölümü olacak. Biraz dikkat isteyen bir soru. Dikkatli olan arkadaşlarımız bu soruyu da umarım yapmışlardır. Dikkatli olmayanlar da farkına varmışlardır diyelim çözümden sonra. Dokuzuncu sorumuz. Yani fark ettiyseniz sorular iki bin on dokuza göre uyarlanmaya çalışılmış, yeni bir format kazandırılmaya çalışılmış. Fena değil.
Bu parçaya göre aşağıdaki şiir bölümlerinden hangisi Osmanlı dönemi memuriyet hayatını temsil eden bir örnek olamaz? Metinde onu anlatıyor. Görevler, makamlar, mansıplar, eleştiriler, rüşvetler vesaire. A'da rüşvet de irtikapta lazımdır iktidar. Rüşvet. B'de ne var? beş on sene kaleme hizmet ettim. Kalem arkadaşlar memur, memuriyetin bir ifadesidir. E, divan şiirin, divan edebiyatında ya da e, Servet, pardon, Tanzimat edebiyatında, Servet-i Fünun edebiyatında kalemde çalışmak ifadesi vardır. Geçer. E, memuriyet o da var. Memur olup bu da gitti. Rüşvet e, zaten burada da var. Yani evet belki B ama onu da çıkartırsınız ya. E, burada ise yine Tanzimat edebiyatına ait hürriyet, esaret kavramları var. dokuz Edirne olacak. Memuriyete ait bir yaklaşım sergilenmemiş. Onuncu sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır? Sefaretname elçilerin yazdığı eserlerde bununla ilgili çok zaten soru gördünüz. Gazavatname din uğruna yapılan savaşlardı. Menakıbname menkıbe, evliya hikayeleriydi arkadaşlar. Evliya menkıbeleriydi. Peygamberimizin hayatını gösteren mucizelerin anlatıldığı edebi tür bir siyer değil arkadaşlar. E, Menakıbname, evliya menkıbeleri olacak açılımı. On Ceyhan doğru cevap. Şehrengiz şehirlerin güzelliğini anlatıyor. Hamse beş mezhebinin bir araya gelmesiyle oluşan eserler bütünü. Evet. On Ceyhan dedik. On birinci sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yukarıda eleş, eleştirilen karakterlerden biri olabilir? Evet. Yine güzel bir soru denenmiş. Yani sınavın genel havası fena değil arkadaşlar. Burada ne var? Netice-i kelam, Franklikten başka hiçbir şeyi beğenmez bir adam olmuştu. Yani eleştirilen tip, batılı yaşam tarzı. Hatta cihanda kendisinden başka hiç kimseyi beğenmediği halde kendisinde dahi beğenmediği yalnız bir şey olup o da Osmanlı doğmuş bulunmasından ibaretti. Bunu düşündükçe kemali tahassüründen derdi ki, ah pederimin bu kadar emlaki yani malı mülkü varlığı Avrupa'da olsaydı da ben dahi Avrupa'da doğmuş bulunsaydım gerçekten bir marki veyahut kont olurdum. Şimdi Mustafa Meraki bunun pederi. Felatun Beli Rakım Efendi'den söz ediliyor. Şimdi kölelik var. Dilaşöp, Mahpeyker, bunlarda kötü tip olarak karşımıza çıkan Felatun Beli Rakım Efendi hangi karakter? Rakım Efendi karakter arkadaşlar. Bunu böyle kodlayalım. Rakım Efendi iyi çocuk. Felatun kötü karakter. Bu yüzden burada eleştirilen tip kişi on bir Adana Felatun Bey olacak.
Evet, geçiyoruz bu soruyu. Güzel bir soruydu. Bakış açısı güzeldi sorunun. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen edebi topluluğun üyesidir? Evet. Halkla yönetim arasında sıkışan bu nesil, Batı'da gelişen düşüncelerin de etkisiyle müzmin bir karamsarlığa kapılır. Yani bunun bir tabiri vardı. Melankoli. Arkadaşlar, melankoli. Söz edilen topluluk Servet-i Fünun topluluğudur. Ee, onun bir üyesi olan kimdir? Cenab Şahabettin'dir. on iki Adana doğru cevap. on üçüncü sorumuz hangisi karşısındaki sanatçıyla uyuşmamaktadır? Ziya Paşa nedir? Ee, eski edebiyat ve yeni edebiyat arasında bocalamıştır. Doğrudur. Ahmet Vefik Paşa Molière'den çevirileriyle öne çıkmaktadır. Bursa'da tiyatro binası yaptırmıştır. Bursa Valiliği sırasında. Muallim Naci sosyal faydayı önceleyen romanlar yazma. Muallim Naci'nin böyle bir özelliği yok arkadaşlar. Şairdir vesaire, romancı değildir Muallim Naci. Hadi Ahmet Mithat desek e, olacak ama değil. Namık Kemal tiyatroyu faydalı bir eğlence görüyor. Ahmet Mithat halka okuma alışkanlığı kazandırmayı amaçlamıştır. on üç bu yüzden Ceyhan diyoruz. Evet. on dördüncü sorumuz. Kendini böyle tanıtan yazar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Konuşma dilini çok güzel yansıtıyor eserlerinde. O yüzden rahat okunuyor arkadaşlar. Gözlemi güzel, realist etkiler var. Tanrı Misafiri, Akş, e, Akşam Güneşi gibi eserleri var. Bu Reşat Nuri Güntekin'dir arkadaşlar. on dört Edirne doğru cevap. on beşinci sorumuz. Sait Faik'le ilgili hangisi yanlış diye sorulmuş. Hikayelerinde yakından tanıdığı kişileri tanıtan yazar onları çevrelerine ve karakterlerine uygun olarak tasvir eder. Yani ona ait bir özellik olabilir. Gözlemlediği insanları yansıtıyor. Hikayelerini yapmacıktan ve sanat kaygısına uzak bir dille yazmış. Argo sözcüklere yer vermekten çekinmemiş. Yani doğallığı var. Onu söylemek istiyor. Doğal bir anlatısı var. Hikayelerinin konularını ve kahramanlarını İstanbul'un sokaklarında, İstanbul'un sokakları, bir İstanbul öykücüsü diye geçer zaten. Denizlerinde aramış. En küçük bir olayı bile hikayeleştirmeyi başarmıştır. Doğru. Hikaye ve romanlarında insan sevgisini temel alan yazar, olay hikayeciliğinin değil de durum hikayeciliğinin en güzel örneklerini vermiştir. Bu yüzden on beş Denizli doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Evet, on altıncı soruda ne diyor? Bu parçada tanıtılan roman aşağıdakilerden hangisidir?
Bir tık detaya girmiş. Yani klasik bir e, nasıl diyelim Peyami Safa sorusu değil. Fatih Harbiye sorusu veyahut da Matmazel Nuraylı'nın koltuğu sorusu, Sözde Kızlar sorusu değil. Biraz daha e, yayılmış bilgi. E, İdealizmle materyalizm arasında bocalayan milliyetçi bir öğretmen olan Orhan. Orhan var, bir de e, Vediye vardı. Onun üzerinden anlatılıyor. Şimdi arkadaşlar bu roman Biz İnsanlar romanı Peyami Safa'nın. Biz İnsanlar. Şimdi e, Yalnızız romanında Samim karakteri vardı. Samim. Canan'da yine isteyen not alabilir belki. Lamia, Bediye karakteri, Lami ve Bedia karakteri var. Canan zaten var. E, Mahşer'de Nihat ve Muazzez e, vardı. E, Bir Akşamdı Güneşi'nde yani kim var? Kamil, Meliha, onları sayabiliriz. Ama tabii biraz detaylandırılmış bir soru oldu bu. Ee, bazı arkadaşlar burada düşebilirler sanki. on altı Denizli doğru cevap dedik. on yedinci sorumuz. İçeriği ve üslubu dikkate alındığında aşağıdaki yazarların hangisi tarafından yazılmış olamaz? Yani şöyle şıklara baktığınızda da zaten dört tanesi toplumcu gerçekçi, birisi modernist bir yazar. Ee, Mustafa Ağa diyor, çıkar kardeşim diyor, kardeş diyor. E, konuşma dili, e, söyleyiş tarzı, köy, ağalık düzeni, bunlar e, toplumcu gerçekçileri yansıtır. Yusuf Atılgan'ın böyle bir çalışması söz konusu değildir. Evet, on yedi Edirne. on sekiz. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olaylar kahraman bakış açısı, Hasan'ın bazı farklı özellikleri, farklı özellik, olay hikayesine özgü, kronolojik akış, yaşanılanların anlatıcı üzerindeki etkisi. Arkadaşlar, bu tür sorularda en kolay bulabileceğiniz nedir? Olaylar kahraman bakış açısıyla mı anlatılmış yoksa anlatılmamış mı? Yani geldim, gittim, gördüm, söyledim gibi bir şey var mı arkadaşlar? E, tek tek inceleyin isterseniz. Böyle bir anlatım söz konusu değil. Eğlendi, eğlendi. beş yaşındaydı, gözlemli, eğlendirmişti, durgunluk aldı kendisini. Bakın burada kahraman bakış açısı yok. Yaptım, ettim, söyledim gibi bir durum söz konusu değil. on sekiz Adana doğru cevap olacak. Yani diğerlerini tek tek baktığımızda çıkartabiliriz elbette. on dokuzuncu sorumuz. Bu parçada anlatılmak istenen hangisidir?
Bir hikayenin veya romanın insanlara sıcak gelebilmesi için önce inandırıcı olması lazım. Gerçekçiliği çok güçlü olması lazım. Ne kadar süslü cümlelerle yazılırsa yazılsın, konusu ve tipleri itibariyle ayakları yere basmayan bir roman, yani gerçekçi olmayan, inandırıcı olmayan bir roman edebi ürün denebilir bir romana. Evet, yani bu açıdan baktığımızda gerçekçilik üzerine durulmuş arkadaşlar. <clears throat> Yapıtların sade bir dil değil, romanın çağdaş hayat, çağdaşlık üzerinden değil, yazarların içinde bulundukları hayatı ele alması gerekti. Evet, yani içinde bulunduğu hayat anlatılacak. Toplum sorunlarından beslenme, sorun me- merkezi tam değil. Yani inandırıcı olacak, gerçekçi olacak, toplumu aktaracak, gözlemi aktaracak, inandırıcı olacak. <clears throat> Evet, başka beklenti de yine söz konusu değil. O zaman arkadaşlar C şıkkımızdaki içinde bulunduğu hayatı ele alması daha sağlıklı bir cevap olacak. on dokuz Ceyhan. Evet, yine yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin gözüyle ben e, denemeleri de farklı bir şekilde değerlendirmiş oluyorum. Bazı arkadaşlara zor geliyor, bazılarına kolay geliyor. E, bu değişkenlik gayet normal. Gerçek sınav için de benzer yargılarda bulunabileceksiniz belki. Onun için e, bu tür yorumlara da alışkın olmamız lazım. Hangisi söylenemez? Sözcüklerin çağrışım gücü, alışılmış dil kurallarının dışına çıkmak, ses ve ritmi önemsememe, serbestlik, kafiyenin olmaması, açık bir anlatım, ölçü ve uyak sınırlamasına bağlı kalmama. Evet. Şimdi üç yıllar var ki minyatürlere mahkum, Theodor'un o balık dövmeleri ay, Osmanlılaşmış abi tüfekçi olmuş. Arkadaşlar bakın, şiirde bir kapalılık, soyutluk var. Sözcüklerin mecaz yönüyle çağrışım gücü var. Ve korkunç taş gülmekler, taş gülmek. Dilin alışılmış kalıpları bitmiş, gitmiş onlar. Sözcüklerin çağrışım gücünden yararlanmışlar. Ses ve ritmi evet e, önemsememişler. Kafiye vesaire çok fazla yok öyle. E, olmuş, uzatmış. Yani bu da zaten redif hani. Açık bir anlatım tercih edilmemiş arkadaşlar. E, zaten ölçüye bağlı kalınmamıştı. E, güzel bir şiir sorusu. Bize farklı bakış açıları kazandırıyor. Size farklı bir yaklaşım sergileme imkanı tanıyor. Bu açıdan şiir sorularını zaten önemsediğimizi söylüyoruz.
Evet, yirmi birinci sorumuz. Bu parçada sözü edilen sanatçı <clears throat> hangisidir? <clears throat> Pardon. Ee, eserlerinde genellikle Çukurova yöresi insanlarını anlatır. Destansı şiirsel bir, bakın destansı yakaladım. Folklor yüklü bir hava vardır. Eşkıya konusu vardır. Ağa köylü çatışması vardır. Yöresel deyişler vardır. Arkadaşlar Yaşar Kemal'in özelliğidir bu. Zaten e, Çukurova deyince Orhan Kemal ile Yaşar Kemal arasında kalacaksınız. Yaşar Kemal daha çok ırgatlar, işçiler üzerinden anlatır, yoksulluk üzerinden anlatır. Yaşar Kemal efsaneler üzerinden, destanımsı bir şekilde artı folklorik kültürel çalışmalar üzerinden anlatır. Eşkıyalık, ağalık üzerinden. Evet, Yaşar Kemal doğru cevabımız olacak. yirmi bir Ceyhan. yirmi ikinci sorumuz. Bu parçada söz edilen yazar ve eseri hangisidir? Şimdi romanında ana olay Sarıova kasabasında öğretmen olan Şahin Efendi. Yani Şahin öğretmeni anlatıyor. E, medrese mantığını, softaların hilelerini çok iyi bilen Şahin onları yine kendi silahlarıyla vurmuştur. Şahin öğretmen üzerinden Şahin öğretmen Reşat Nuri Güntekin'in Yeşil Gece romanının önemli bir kahramanıdır. Denizli doğru cevabımız. Evet, yirmi üçüncü sorumuz. Ayraç içinde verilen şiir anlayışını yansıtmaz. İçerik, biçim hepsine birden bakacağız arkadaşlar. Saf öz şiir, hakiki şiir anlamında e, şiiri önemseyen bir anlayış. Benim içimde yaktı sanki grubu akşam, senin kirpiklerinde bir damla oldu akşam. Aşk, meşk, muhabbet doğrudur. Serbest nazım, e, sevdim haklıdan yana olabilmek için çalışıp ezilenden senden yana çalışmak, haklılık, toplumcu bir dert söz konusu, onu da eledik. İkinci yeni kapalı ağır bir dil olması lazım. Toplumsal konuya yer vermemesi gerekiyor. Çalışkan, namuslu, yiğit insanlarım, yarı aç, yarı tok, yarı esir. Arkadaşlar ikinci yeninin kıyısından köşesinden geçmeyen bir şiir anlayışıdır bu. Garip serbest, bir elinde cımbız, bir elinde ayna, umurunda mı dünya? Aynen garibin özelliği. Memleketçi, çoban, e, sürüler vesaire, hicran, yaylalar doğru. E, yirmi üç Ceyhan doğru cevabımız arkadaşlar. Ve geldik son soruya. Bakalım edebi akımlarda ne sormuşlar? Bizi ahlak kavramlarından yoksun olmakla suçluyorlar. Bizler toplumsal yasaların nedenlerini araştırıyoruz. Araştırıyoruz, tamam. Biz toplumda ve insanı meydana gelen bozuklukları açıklamak, için sınıfları ve bireyleri anatomisini gösteriyoruz. Bireylerin anatomisini. Soya çekim diyebilirsiniz siz buna. Soya çekim. Nedensellik diyebilirsiniz. Determinist anlayış diyebilirsiniz. Bir araştırma mantığı var arkadaşlar. Bu araştırma mantığı bize neyi veriyor? Naturalizmi veriyor. Evet, yirmi dört Ceyhan doğru cevabımız. Arkadaşlar deneme fena değil. Yani farklı bir deneme. Yani onlarca farklı deneme gördünüz. kırk altıncı denememizi gördünüz. Şunu size söyleyeyim ben. Sınav size çok sürpriz gelmeyecek arkadaşlar. Size sürpriz gelirse zaten herkese sürpriz gelmiş olacak. Bu kadar farklı bir yayını siz belki de çok çözmemişsinizdir. Bir arada görmemişsinizdir. Her telden, her damardan, her ayardan denemeyi sizlerle paylaşmaya çalıştık. Zoruyla, normaliyle, kolayıyla arkadaşlar. O açıdan sınava ait bir kaygı taşımanızı istemiyorum. İnşallah en güzel netlerinizi de sınavda yaparsınız diyorum. İyi çalışmalar, başarılar arkadaşlar.